dokuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi gününden bir Çanaliz'den herkese merhabalar. Evet, geçtiğimiz hafta Engelliler Haftası'ydı. üç Aralık Dünya Engelliler Günü şehrimizde de kutlanmış oldu. Biz de engellilerimizin Engelliler Günü'nü kutluyoruz. Tabii ki Ankara'dan gelen Tuz Ekspresi'nde de engelli vatandaşlarımız Çankırı'ya getirildiler ve Çankırı'da başta Tuz Mağarası olmak üzere birçok tarihi ve kültürel yapıyı da gezmiş oldular. Bir gün ağırlandıktan sonra akşam üzeri de yine trenle Ankara'ya uğurlandılar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Unutmayalım ki hepimiz de birer engelli adayız. Hep birlikte engelleri aşmaya devam edelim diyelim. Yine geçtiğimiz hafta İl Sağlık Müdürlüğü'nün bir lansmanı vardı. Fermuar sistemiyle yaşama yol ver projesi tanıtıldı. Çok da güzel, kısa bir tanıtım oldu ama anlamlı bir tanıtım oldu. Buradan başta İl Sağlık Müdürü Sayın Hüseyin Sarıkaya'ya teşekkür ediyoruz. Bu projeyi güzel bir şekilde aktardı ve ilgili basın kurumlarından tutun da birçok noktaya da bu fermuar sisteminin vatandaşa anlatılacağını söyledi. Peki nedir bu fermuar sistemi? Trafikte giderken bir ambulans sesi duyduğumuzda, siren sesi duyduğumuzda soldaki araçların sola, sağdaki araçların sağa çekilerek gerekirse durarak ambulansa yol verilmesi ve çünkü saniyelerin bile önemli olduğunu hatırlatmış oldu diyelim. Dün de acı bir olay yaşandı. Elin bir trafik kazası sonucu beş Çankırılı hemşerimiz hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Tarım Lisesi'nde ziraat mühendisi olan Ahmet abimize de cidden sabırlar diliyoruz. Allah böyle acılar yaşatmasın. İşte sürücülerimizden de rica ediyoruz. Biraz daha dikkatli olalım. Tamam, tedbirimizi alalım. Takdir Allah'tan diyelim. Yine geçtiğimiz hafta neler yaşandı? Polis Özel Harekat Eğitim Merkezi kursiyerlerine diploma verildi. Orhan Saka Kapalı Spor Salonu'nda yemin töreni yapıldıktan sonra Emniyet Genel Müdürü, Özel Harekat Daire Başkanı ve Çankırı'dan da birçok isim bu programa katıldı. iki yüz yirmi üç kişi eğitimini tamamladı ve bunlardan yirmi dokuzu da Azerbaycanlı kardeşlerimizdi. Yeminlerini de ettiler. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Allah yokluklarını göstermesin, acılar yaşatmasın. Her daim polisimizi ve askerimizi de Yüce Allah'ım korusun. Her hafta sonu artık vazgeçilmezimiz oldu Çankırı Futbol Kulübü. Hani taraftarlık neyi gerektiriyor? Yensen de yenilsen de takımını tutacaksın, sahip çıkacaksın. Diyor ya, iyi günde kötü günde. Hoca değişikliği vardı. Biz söylemiştik geçen hafta Çanaliz'de. Acaba hoca gider mi dedik. Hoca gitti, yeni hocamız bile geldi. Ona da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Görevinde başarılar dileyelim. Ve Sinop deplasmanındaydık. Takım olarak baktığımızda eskiye nazaran biraz daha derli toplu bir takım gördük. Maçın başında rakip takım Sinop Spor bir penaltı kazandı. Kaleci Mücahit'in büyük bir hatası vardı ama penaltı Golle sonuçlanmadı. Ardından dakikalar ilerledi. Biz baskı kurduk. Sinop kontrataklara çıkmaya çalıştı. Maç geldi gitti. Hatta bir de gol attık aslında. Golün de burada altını çiziyorum. Offside yok. Nedense hakemler de bizim pozisyonlarımızda biraz daha ön yargılı gibi gelmeye başlıyor bize. Tabii ki kasıt olduğunu düşünmüyoruz ama gol goldü benim yorumum. Tabii ki birçok takip eden de stada gelip onları da tebrik edelim buradan. Onur da etmek istiyorum. Başta yarenler, genç yarenler yine deplasmanda takımını yalnız bırakmadı. Servet Sevindim, Hakan Dereli, Mehmet Ekşi, işte ben oradaydım, Hilmi kardeşim oradaydı. Birçok gazeteci yine stat'taydı. Tabii Vali Bey de takımı yine yalnız bırakmadı. Maç bitti. Benim üzüldüğüm nokta ne? Maç bitti. Vali Bey stada bakıyor. Gözleri doluyor. Hani dolma sebebi ne biliyor musunuz? Başarı istiyor. Kazanmak istiyor ve şampiyonluk istiyor. Ben buradan Vali Bey'in gözünden onu görüyorum, hissediyorum. Umarım futbolcular da artık bir sinerjiyi iyice anlarlar. Şampiyon olacağız arkadaşlar. Bakın Karadeniz Ereğli maçı vardı. Orada da tatsız olaylar oldu. Bir hakeme taş atıldı. Ne olacak? Federasyonun kararını da merakla bekliyoruz. Puan silme mi olur yoksa başka cezalar da gelir mi? Ama biz de bu işin takipçisi olacağız. Bunu da söylemiş olalım. Puan silinme olmasa bile en azından onlar da bu haftayı beraberlikle tamamladılar. Biz buradan Çankırı Futbol Kulübü'ne başarılar diliyoruz ve takımına sahip çıkmaya devam et Çankırı diyoruz. Haftaya bir başka Çanaliz'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.